Uludağ Wolfram bölgesi. Kar mağarası. Gece aynen bu şekil. Burada 4 kişi, 4 aslan uyuduk. Hayatımızı idame ettirdik. Gördüğün gibi içerisi yanıyor. Yandığımız için tulumda bile yatmadık. Soyunduk çok sıcak olduğu için. Sonracıma ay, mağara güzel. Kar en güzel yalıtkan tabi. Bugün 15 Mart. Şimdi hafif bir rota çalışması yapacağız. Dikine çıkış yapacağız küçük zirveye doğru. Azıcık da şöyle mağaranın dışını göstereyim ben sana. Dışarıdakiler! Anam! Anam!
Sen ne yapıyorsun be ya?
Allah! <laughs> Popom dondu. Anam! Oh! Oh!
Abi sen Manisa Tarzan gibi çıkmışsın yani dışarıya ha.
Oh! Bir dakika abi. Bir tane daha dakika. Au! Dışarısı dayanıyor. Güneş var. Yanıyoruz. Soyunuyoruz. Yüksel hocam bugün ne yapacağız?
Bugün ilk önce mantar soteyi deneyeceğiz.
Mantar sote nasıl bir yer? Nasıl çıkış yapacağız?
%60-70 eğimi olan bir yer. İnşallah teknik güzel bir çıkış yapacağız.
Rahat olacağını düşünüyoruz galiba.
Evet, aynen öyle. İnşallah hava böyle olursa rahat olacak. Ama gördüğümüz gibi sis tekrar geliyor maalesef.
Evet, orayı da çekelim. Mantardan sonra, mantarımızı yemedikten sonra ne düşünüyoruz?
<laughs> Bakacağız, sucuk. Hakan'ımız bize sucuk yapacak, onu yiyeceğiz.
Evet. Tabii. Akşam ısınmamızda Hakan'ın sucuklarının payı büyük.
Kesinlikle.
Şaka maka hava hakikaten güzel yani. Arkadaşlar giyindi de bakma, tırmanış yapacakları için giyindiler. Cillop gibi bir hava var Uludağ'da. Gelmeyenler artık kaybetti, ne yapalım? Şöyle güneşi çekelim, etrafı çekelim.
Çok şey gelme, çok şey kaybetti. Çok.
Aynen aynen. Bir de artık karın son demleri yani. Mağarayı bir anlatalım ya. Yüksel hocam ne kadar girdik? Onu da bir senden dinleyelim. Yeşil Köşe'de Özgür pek anlatmıyor bize.
Yaklaşık 3 metre içeriye girdik.
Hı hı.
Kar mağaramızın yüksekliği de yaklaşık 1,5 metre kadar. Gayet konforlu bir şekilde yattık.
Biz 4 kişi yattık ama zorlasaydık.
6 kişilik, evet 6 kişilik açtık.
Mutfağımız da vardı galiba gördüğüm kadarıyla.
Aynen öyle. Mutfağımız da vardı. Gayet rahat bir şekilde yattık.
Aşçılarımız da vardı.
Dinlendik.
Evet, çaylarımızı.
Akşam menüde ne vardı onu da Hakan'dan dinleyelim.
Akşam var ne yoktu ki? Saymak da bitmez.
Her şey vardı.
Her şey vardı çok şükür.
Her şey vardı.
Menü zengindi.
Makarna gördüm ben. Sucuklu yumurta gördüm.
Valla burada herhalde yemeklerin tadı daha bir güzelleşiyor daha da. Ben hayatımda böyle güzel makarna yemedim yani. Kendim makarnacıyım gerçi. Ama gerçekten 10 numara yemeklerdi. Çok sıcaktı. Gerçekten piştim yani, terledim. Bütün uyku tulumunun önünü açtım yani o kadar derecede. <laughs> Çok süper bir faaliyetti.
Yani hava mı güzeldi, mağara mı güzeldi bilmiyoruz.
Aa, her şey çok güzeldi.
Hala müsait. Ha gece bu arada dışarıda kar yağıyordu ha. Aldanma bak. Bu kar taze yağdı.
15 santim.
Akşam ben işemeye dışarı çıktım.
15 santim.
Dondum girdim içeri. <laughs> İçeride tekrar soyundum ısınınca.
Bu şekilde.
Mağaranın içi güzel. Mağarada kalınır. Çadırsız hayatı idame tatbikatı başarıyla tamamladık. Şimdi bakalım çıkış tatbikatını, rota tatbikatını inşallah kazasız belasız yapacağız mantar sotede.